Hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyyesinin izinde hayatın içinden birçok konuyu hocalarımız sizler için anlatıyor.
Rabbimiz, ey insanlar, de ki eğer Allah'ı seviyorsanız peygambere tabi olun ki Allah da sizi sevsin. Demek ki aziz kardeşlerim, Rabbimizin bizi sevmesinin yegane şartı bizim peygambere ne kadar tabi olduğumuza bağlı.
Ulu Cami Vaazları bu hafta Gaziantep'in en büyük camilerinden biri olan, çifte minaresi ve kubbeleriyle göz dolduran, dikkat çeken simetrik yapısıyla adeta Osmanlı mimarisini andıran Gaziantep Ulu Camii'den ekranlara gelecek. Ulu Cami Vaazları, Cumartesi on üç otuzda Diyanet T V'de.